Evet değerli dostlar. Kaç aydır uğraştığım domateslerim yetişti, büyüdü ve şu anda ermeye başladılar. Bunlar atalık yıldız domatesler. Çok güzel, çok leziz. O aroması, kokusu müthiş olan domates. İsteyen olan arka, olan olur ise, isteyen arkadaşlarım olur ise domatesli olarak gönderebiliriz. Burada da bir tane kızarmaya başla, başlamış. Şuradakiler henüz gök ama bir iki haftaya kadar süper olacaklar. Evet, şurada da var bir tane. Bu da kocaman, neredeyse bir kilo gelecek ya. Kocaman olmuşlar. Maşallah, maşallah, maşallah. Hele şurada da var bir tane. Olunca bakacağız artık. Evet, bu da onlardan. Bu da kocaman olmuş. Aylardır uğraştığım o koca leziz yıldız domatesleri üretmeyi başardık. Allah ağız tadıyla hepimize yedirmeyi nasip eylesin. Bakın burada da kızaranlar var. Daha önce söylemiştim. İlerleyen zamanda hep beraber izler görürüz, bakarız diye. Bakın orada da diğer, bu değişik bir cins ama lezzeti müthiş olan bir domates bu da. Bunlar da atalık. Dileyen arkadaşlarım olur ise yine göndeririz. Maşallah, maşallah. Allah çalışanın emeğini her zaman verir. İşte burada da var. Çok şükür başardık. Burada da var. Benim dikkatimi çeken bir şey oldu arkadaşlar. Eğer kullandığınız tohumlar atalık tohum ise mildiyoya ve diğer kötü hastalıklara fazla yakalanmıyor. Benim izlediğim bunlar. Yani yapacaksanız bence atalık domateslerden yapın.
Azmin zaferi çok şükür Allah'ıma nasip buyurdu. Domateslerimiz kızarmaya başladılar. Burada da varlar. Orada da. Evet, şurada da kocaman bir tane olacağım diye uğraşıyor. Burada da aynı şekilde. Çok şükür elhamdülillah. Başkaları yapma, etme, tutma, yapamazsın, beceremezsin dediği, umma diye bağırdıkları işte domatesler, işte bahçemiz. Azmin zafer arkadaşım. Çalışana Allah her şeyini verir. Oturan boğa gibi oturursan hiçbir şey elde edemezsin. Çok şükür bin şükür Rabbime hamdolsun. Şu domateslerin büyüklüğüne, güzelliğine. Elhamdülillah, elhamdülillah. Daha güzelleri hep beraber birlikte olsun. Çok şükür domateslerimizi elde ettik. Evet, değişik bir tür dediğim bu domatesler. Bunlar da çok çılgın lezzeti var. Denedim, yedim, baktım. Dışı yeşilimsi, kırmızımsı böyle. Gerçekten çok harika ve atalık bunlar da. Şunlar da aynı şekilde çok güzel yetiştirebildik. Aynı zamanda bahçeyi de suluyoruz. Günaşıklar tepsi gibi oldu. Şurada mısırlar var. Mısırların cinsinden mi, genetiğinden mi neyse pek büyüyemedi. Şu öteki taraftakiler gayet güzel ama onlar büyüdüler. Mısırlar da, koçanlar da iyi. Evet. Durum bu şekilde şu anda. Evet, patlıcanlarımız da gayet neşeli. Güzel. Döktüler. Tazecik kışlıklar. Biberler de gayet güzel. Evet, bahçe sulaması yapıyoruz demiştik. Suyun içine giriyoruz. Çapuk çupuk çapuk çupuk. Patlıcanlarımız da suyunu aldı.
Şurada da bir tane kabağımız var. Kabak da deli bir şey oldu. Nasıl bir şey ya? Kocaman oldu. Tatlı kabağı mı, yemelik kabak mı bilemedim. Yorumlarınızda söylerseniz sevinirim. Allah Allah. Bu nasıl bir kabak? Bilemedim ben. Karpuz gibi olmuş. Maşallah. Ama bir tanecik var. Koca kabakta bir tane kabak tutmuş. Yine aşıklar bile yatmaya başladı ağırlığından. Burada bir tanecik de arıcık var.
Kurbağanın sesini aldırıyorum değişik.